Taşınıyor ve üzgün görünüyor. İlk günlerde Efe pencereden dışarı bakıyor ama kimseyle konuşamıyor. Efe parkta tek başına salıncakta sallanıyor ve yalnız hissediyor. Deniz parkta Efe'yi görüyor ve yanına koşarak geliyor. Deniz gülümseyerek Efe'ye "Sen de gel istersen, bizimle oyna." diyor. Efe ve Deniz birlikte top oynamaya başlıyor ve eğleniyorlar. Ayşe de gelip onlara katılıyor ve üçü birlikte oyun oynuyor. Günler geçiyor ve Efe artık mahalledeki tüm çocuklarla arkadaş oluyor. Efe ve Deniz en iyi arkadaş oluyorlar ve her gün birlikte oynuyorlar. Efe artık yeni mahallesinde çok mutlu ve ailesine teşekkür ediyor.